Bugün hangisini seçerdin dizi özel bölümüyle karşınızdayız. Geçmişten günümüze birçok yerli diziyi bu videoda kıyaslayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Sence Deha mı, Çukur mu? Sence Kurtlar Vadisi mi, Ezel mi? Hangi dizi sence? Kuzey Güney mi, Aşk-ı Memnu mu? Bahar, İnci Taneleri sence hangisi? Favori dizin Medcezir mi, Yaprak Dökümü mü? Yorumlara yaz. Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti. Favori dizin Doktorlar mı, Mucize Doktor mu? Sence Karpazan mı, Yabani mi? Gönül Dağı, Kara Ağaç Destanı. En sevdiğin dizi hangisi? Leyla, Sandık Kokusu. Sence hangisi? Teşkilat, Arka Sokaklar. Hangi diziyi tekrardan izlersin? Cennet Mahallesi, Akasya Durağı. Favori dizin hangisi? Deha, İçeride. Sence hangisi? Bir Gece Masalı, Gizli Bahçe. Favori komedi dizin hangisi? İşler Güçler, Kardeş Payı. En iyisi sence hangisi? Behzat Ç., Suskunlar. İçeride, Çarpışma. Atiye, Hakan Muhafız.
En iyi Haluk Bilginer dizisi Baba mı, Şahsiyet mi? Sence hangisi? Çocuklar Duymasın, seksenler, Toz Koparan İskender, Kod Adı Kırlangıç. Sence hangisi? Hudutsuz Sevda, Kirli Sepeti? En iyi lise dizisi sence Hayat Bilgisi mi, Arka Sıradakiler mi? Hangi dizi favori? Emret Komutanım, Sakarya Fırat. Unutamadığın dizi hangisi? Karadayı, Kuzey Yıldızı, yorumlara yaz. Geniş Aile, Jet Sosyete sence hangisi? En iyi dizi Sahipsizler, Siyah Kalp. En iyi dizi hangisi? Güzel Günler, Kopuk. Hangisi sence efsane? Öyle Bir Geçer Zaman ki, Muhteşem Yüzyıl. Hangisi en iyi komedi dizisi? Yahşi Cazibe, Avrupa Yakası. En iyisi hangisi? Selena, Sihirli Annem. Sence hangi dizi? Poyraz Karayel, Kara Para Aşk. Uran İstanbul, Kiralık Aşk. Aşk Yeniden, Kaçak Gelinler. Sence hangisi? Yedi Güzel Adam, Güzel Köylü. Sence hangisi? Yaban Çiçekleri, Senden Önce.
Favori dizin Güzel Aşklar Diyarı mı, Hayatımın Neşesi mi? Tetikçinin Oğlu, Korkma Ben Yanındayım. Sence hangisi en iyisi? Maviye Sürgün, Aşkın Tarifi. En iyi Kenan İmirzalıoğlu dizisi. Deli Yürek mi, Ezel mi? Bir Küçük Gün Işığı mı, Benim Güzel Ailem mi? Favorin hangisi? Kasaba Doktoru, Güzel Günler. Efsane dizi sence hangisi? Fatma Gül'ün Suçu Ne? Aşk-ı Memnu? Yorumlara yaz. Favorin hangisi? Çukur, İçeride.